Pist, pist, pist. Gel bakalım.
Sizin uçurtmanız yok mu bakalım? Al o zaman. Bu senin olsun. Al bunu da al. Hadi iyi eğlenceler. Ya nasıl mutlu oldular baksana.
Sen eğlendin mi?
Çok eğlendim. Sen?
Ben de tabii ki çok eğlendim. Peki yarın ne yapıyoruz eğlenmek için?
Yarın mı?
Evet biliyorsun artık işsizim ben.
Ben değilim ama.
O da doğru. Ne yapayım? Ben de iş çıkışlarını beklerim artık.
Sen ne yapmayı düşünüyorsun peki? Böyle işsiz işsiz gezecek misin?
Ben ne yaparım? Yarın da balık tutarım mesela. Tembelliğin tadını çıkarırım.
Cenk ben ciddiyim. Gerçekten ne yapmayı düşünüyorsun?
Bilmem. Yarın olsun düşünürüz işte.
Belki şirkete dönmeyi düşünürsün.
Azra bak.
Cenk ben senin için istemiyorum ki bunu. Feride teyze çok üzülüyor, onun için istiyorum. Sen de bir düşün bunu ne olur, çok üzülüyor bak.
Azra şu an bunları ne düşünmek istiyorum ne de konuşmak istiyorum, tamam mı?
Tamam sustum.
Aferin. Biraz söz dinle ya böyle inatçı. Babaanne. Efendim babaanne. Nereye geleyim? Tamam. Tamam görüşürüz.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok kötü bir şey yok. Feride Sultan bekliyor beni. Hadi seni de bırakırım giderken. Ne yapıyorsun burada? Beni niye buraya çağırdın?
Benim için çok değerlisin. Bunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum babaanne. Sen de benim için çok değerlisin.
Kızgın mısın bana hala?
Kızgın değilim. Ama açıkçası kırgınım. Çünkü biliyorsun yani bu yaşananları hazmetmem benim mümkün değil. Anla beni.
Biliyorum. Farkındayım. Ama olan oldu. Önemli olan bundan sonrası. Kardeşlerin, annen, hepimiz savrulduk. Ailemizde dirlik, huzur kalmadı. Böyle giderse tamamen dağılacağız. Buna izin vermeyelim oğlum.
Annemi affetsem ne olacak ki babaanne? Değişmez bu saatten sonra çok zor. Kafasına takmış bir şeyleri onlarla yaşayıp duruyor. Başka bir şey yok.
Anneni affetmekle çözülecek bir iş değil bu, farkındayım. Daha büyük özveride bulunmamız gerekiyor. Ailemizin huzurunu sağlamamız için fedakarlıklar yapmamız gerek.
Ne demek istiyorsun babaanne?
Anne, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Anneciğim apar topar çağırınca öyle merak ettim.
Dur kızım, bir nefes alalım.
Babaannem burayı afet toplanma alanına çevirmiş.
Ay Arda sen cenazeye falan katılma sakın.
Niye be?
Ay olur olmadık yerde espri yapıyorsun. Belli ki önemli bir durum var.
Geç hadi geç geç. Babaanne ne oldu? Bir sıkıntı yok değil mi?
Yok. Kusura bakmayın, hepinizi böyle apar topar çağırdım ama önemli. Cenk'le size söyleyeceklerimiz var. Cenk.
Azra'yı bekleyelim mi babaanne?
Azra mı?
Evet, Azra da aileden, onun da burada olması lazım.
Tamam oğlum, Azra da geliyor zaten.
Cenk ne oldu?
Cenk,
İstifamı geri çektim.
Oh be.
Ya abi sen aslansın ya.
Ama bir şartım var. Böyle arkadan gizli oyunlar falan çevirmek yok. Söz mü?
Söz. Gerçekten söz anneciğim. Yani bundan sonra sen nasıl istersen öyle olacak her şey. Söz.
Birbirimizin güvenini sarsacak şeyler yapmayacağız. Ve ben de kafam rahat çalışmaya devam edeceğim. Bu kadar basit aslında.
Oh, çok şükür. Cenk, bunları senden duyduğuma o kadar mutlu oldum ki.
Aslında beni buna ikna eden babaannem oldu. Uzun uzun konuştuk. Hatta kendisinin de aldığı kararlar var.
Anne, karar ne?
anlatacağım. Ama biraz sabret.
Merhaba. Umarım geç kalmadım.
Hayır, tam zamanında geldi.
Ne? Feride Hanım çağırdı.
Bak ben sana afet toplanma alanı dedim. Doğal afet geldi işte.
Evet. Sumru Hanım'la bugün bir görüşme yaptık. %5 hissenin devri için.
Ama henüz bir şey bağlayamadık.
Sumru Hanım bize bir jest yapacağını söylemişti. İşte yüzü.
Nasıl yani? Aa, Sumru geri verdin mi?
Dediğim gibi henüz bir şey bağlayamadık. Zaten ben seninle konuşmuyorum.
Sumru Hanım hem %30 hem de %5 hissenin aynı anda devretmeyi teklif etti.
Yani ben sizin düşmanınız falan değilim. Halbuki bana tokat atıldı, tehdit edildim, iftiraya uğradım. Buna rağmen insanlığımı gösterip bir jest yapmak istiyorum.
Ama bunun karşılığında restoranı istedi.
Ne? Sumru sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Yaptıkların yetmedi mi?
Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz yaptığını. Yine ben suçluyum. Rahat et Serapcığım. Kimse bir şey vermiyor bana daha. Feride Hanım zaten olmaz dedi. Hayır ben şeyi anlamıyorum Feride Hanım. Beni niye çağırdınız siz? Yani bunu Serap'ın duyması için mi? Hiç anlamadım açıkçası.
Anne ne oluyor Allah aşkına? Cenk sen bir şey söyle bari.
Vallahi oğlum Sumru %30 anlaşmasını da feshedecek, %5 hissesini de devredecek. Ama restoranı istiyor.
Kadındaki yüzsüzlüğe bak ya. Bu kadın resmen bizim malımıza bizi mi tehdit ediyor şu anda?
Öyle maalesef.
Vermeyeceksin herhalde değil mi? Böyle bir şey yapmayacağız.
Ben bugüne kadar hep sizi bir arada tutmaya çalıştım. Sizi korumak için ne gerekiyorsa yaptım. Şimdi de yapacağım. Mesele hisseler değil, mesele itibarımız. Çelenlere ait bir değeri, rahmetli babanızın emeğini, ailemizin geleceğini, bunca yıllık itibarımızı o kadına teslim etmeyeceğim. Karşılığında bir restoran gidecekse varsınız.
Ama senden de aynı şeyi bekliyorum. Ailen için, bağlı olduğun değerler için, saygınlığın için feda etmen gereken şeyler var. Kendi aramızdaki kırgınlıkları bir kenara bırakıp ailemize zarar veren insanlara karşı savaşacaksın. Bu yüzden de şirketin başına geçeceksin yeniden.
Cenk!
Babaannemin aldığı kararın arkasındayım ben.
Cenk üzerine düşeni yaptı, işinin başına döndü. Şimdi sıra sizde. Sumru Hanım,
Dinliyorum sizi Feride Hanım.
sizdeki %5 hissenin karşılığında restoranın yarısını teklif ediyorum.
Feride Hanım yalnız vekilliğini yaptığım %30 hisseyi de vaktinden önce iade ediyorum farkındaysanız. Yani bu iyiliğimin karşılığı bu kadar mı olacak?
Benim yapabileceğim bu kadar. Kendi istenle dilediğini yapabilirsin. Kimse karışamaz. Vakti geldiğinde de diğerini devredeceksin zaten. Karar senin. Ya kabul et ya da yoluna git.
Anne, anne olmaz. Yapamazsın böyle bir şeyi. Anne ben Sumru'yu istemiyorum burada.
O da senin fedakarlığın olsun Serap. Sumru Hanım, kararınız.
Ancak bir şartla kabul ederim Feride Hanım. Restoranın isim hakkını da istiyorum.
Şaşırmış bu kadın. Sumru, sınırlarını zorlama istersen.
Yani benim yapacağım fedakarlık da bu kadar. Ne yapayım?
Ya sen ne yüzsüz bir kadınsın ya. Sen kimin malıyla neyin fedakarlığını yapıyorsun be?
Sen hiç konuşma istersen Serap. Çelen ailesini batıran sensin. İhaleyi bir de üzerime yıkma lütfen.
Ya tamam yeter bu kadar. Kapatalım şu konuyu. Yok sana bir şey vermiyoruz biz. Çıkıp gidebilirsin.
Peki. Siz bilirsiniz. Yani benim için herhangi bir kayıp yok. Çünkü hatırlatayım. Hisseler hala bende.
Sumru Hanım,
Efendim?
Tamam, kabul ediyorum.
Anne yapma.
Anne, anne isim hakkını vermek ne demek? Anne senin o bunca zamanlık mirasın, emeğin. Ya değmez bu kadına.
Serap uzatma. Ben kararımı verdim.
Hayırlı olsun o zaman Feride Hanım.
Hepimize hayırlı olsun.
Detayları avukatlar hallederler.
Evet, ederiz.
Oturayım mı biraz konuşalım o zaman ha?
Otur.
Serapcığım, sana da tekrar hayırlı olsun.
Anne, anne ben bunu kabul etmiyorum.
Serap, şirketimizin selameti için yapmak zorundaydım.
Ya anne ne selamet. Ben istemiyorum. Bu kadınla burada çalışmam istemiyorum.
Şşş, tamam. Hepimiz için yeni bir durum. Ama alışacağız.
Anne hayır, anne olmaz. Ya sen beni cezalandırıyorsun değil mi? Sen beni cezalandırıyorsun bunu buraya getirerek. Resmen beni cezalandırıyorsun.
Tamam sakin ol anne.
Ya niye sakin olacağım? Ben anladım. Çok iyi anladım. Benim bu ailede yerim yokmuş. O yüzden burada durmama da gerek yok. Serap. Serap. Anne.
Anneanne?
Merhaba vefasız kızım. Dünürüne bir merhaba yok mu Feride Hanım?